Uzun bir zaman dilimini senaryo tekliflerini incelemeye ayıran Kenan İmirzalıoğlu, Yavuz Tuğrul, Kurtcebe Tuğrul ve Nilgün Öneş'in ortak çalışması olan bir dizi projesinde yer alacak. Ancak proje hakkındaki ayrıntılar henüz netlik kazanmış değil. Kenan İmirzalıoğlu, en son olarak Alef dizisinde performans sergiledikten sonra Kim Milyoner Olmak İster programının sunuculuğunu üstlenmişti. Ünlü oyuncu, geçtiğimiz dönem boyunca gelen projeleri titizlikle değerlendiriyordu. Şu anda ise Yavuz Tuğrul, Kurtcebe Tuğrul ve Nilgün Öneş tarafından geliştirilen bir dizi projesinde yer alacak. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın aktardığına göre, Kenan İmirzalıoğlu, Türk sinema tarihinde iz bırakan Eşkıya, Muhsin Bey, Gönül Yarası, Çiçek Abbas ve Fahriye Abla gibi kült filmlere imza atan isimlerden Yavuz Turgul, Kurtcebe Turgul ve Nilgün Öneş ile birlikte hazırladıkları dizi projesinde rol alacak. Dizinin yapımcılığını üstlenen firma T M C Film olarak belirlendi. Projeyle ilgili ayrıntılar ise henüz net bir şekilde belirlenmiş değil.